Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz yine arkadaşlar. Nasılsınız? Konuşalım, izleyelim, dinleyelim. Arkadaşlar size o şehrin apartmanda bir gün hayatta kalma challenge yapacağız. Apartmanda yaşamaya çalışacağız. Arkadaşlar bakın sizin için neler yapıyorum ya. Siz de bana abone olup like atın arkadaşlar. Daha bir, tam daha sekiz abonem var. Arkadaşlar bakın. Elimden geleni yapıyorum sizin için. Baksanıza size, size bir süre gösterdim. Bugün apartmana gideceğiz. Şimdi apartman bulayım gidip. Evet arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar. Uçakta keyfini açmış. Bu uçak var arkadaşlar. Bu uçak çok My. Arkadaşlar ekran kasıyor az bir şey. Sevdalıyım. Nasıl? Olmuyor ya. Evet arkadaşlar tam şimdi bir hayat geçirmeyelim. Çünkü siz heyecanlısınız. Arkadaşlar bir bakalım arkadaşlar bir apartmana. Ben burayı sanki yapmıştım, öyle hatırlıyorum. Artık bir tane daha varmış. Boşver. Biz yine de. Aha arkadaşlar bakın bu uçak. Arkadaşlar yük uçağına bineceğiz bugün. Bu yük uçağını çalıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu uçak depolu bu uçak. Bu uçak.
Allah Allah, bu ne çalışmıyor? Ben de kırmıştım. Evet sayın. Buyurun. Evet, evet efendim. Ben bunu hayvan taşıyorsunuz. Ne var ki? Hayvan, evet. Saldırgan hayvanlar. Saldırgan mı? Evet. Çok saldırgan hayvanlar bunlar. Arkadaşlar bir sürü maske yasma ne ya? Mecbur söylemişim. Arkadaşlar çıkamadım. Çıkıyorum. Hoppa. Güdara giderken oldu da bir yağmur. Dibimin setresi uzun, eteği kısa. Dibimin setresi uzun, eteği kısa. Dibimin... Arkadaşlar size bir şarkı söyleyebilir miyim? Arkadaşlar aslında ben bir şarkıcıyım arkadaşlar. Hiç duymamışsınızdır. Ben çünkü pek video yapmıyorum şarkı olarak. Arkadaşlar size hangi şarkıyı söylediğimi bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıyorum şimdi ben. Of, hadi vardık.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şarkı söylüyorum. Hazır mısınız? Şunları basayım, söyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, size şarkımızı söyleyebilirim. Hazırsanız söylüyorum. Merhaba dostum, merhaba. Yine ben mi geldim halimi, yarimi. Seni sevdim aman, sen beni sevmedin. Sen beni sevdin, sen beni sevmedin, sen beni sevdin, sen beni sevmedin, sen beni sevdin. Sen beni sevmedin. Ben seni sevdim, sen beni sevmedin. Sen beni neden sevmedin? Ben seni sevdim, ben seni sevdim. Sen neden beni sevmedin? Sen beni umustustum ga ga. Beni sevseydin olmazdı böyle, ayrılmazdık beni sevseydin. Ama sen beni sevmedin. Ben de seni sevmek zorunda değilim. Bunu unut artık. Silahımı çektim, kendimi vurdum. Arkasından da arkaları vurdum. Hadi bay bay. Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynadık arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.